Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size Sıla yoluna gideceğimiz arabamızı tanıtacağız. Kamera önünde ben olacağım, kamera arkasında bacanağım olacak bugün yanımda. Size ilk başta arabanın dışından başlayıp içine doğru özelliklerini, her şeyini göstereceğiz. Ne diyelim, haydi başlayalım.
Şöyle etrafında bir döneyim. Dışını, dış görünüşünü, tasarımını bir görün kısaca. Daha sonra teknik özelliklerine de geçeriz. Şöyle 360 derece etrafında döndük. Bacanağın bu seneki Sıla Yolu arabasının modeli Audi A4. Rengi gördüğünüz gibi yeşil bir tonda. Gayet güzel bir renk. Geçen sene bizim gittiğimiz A5'in aynı renginde. Çok beğenerek gittiğimiz bir renkti.
Aynen.
Bu sene bacanağın arabası o renkte oldu. Motoru kaç motordu bu?
2.0 150 PS 4 silindir.
Aynen. Siyah paketi var. Görmüş olduğunuz gibi öndeki halkaları siyah renkte. Ondan sonra motor kapağının önünde şurada siyah bir detay var. Matrix LED lambaları, farları var. Audi Sport jantları var. 19'luktu yanılmıyorsam.
Aynen 19.
19'luk. Burada Audi Sport jantları olduğunu görebilirsiniz. Dış aynalarının rengi de siyah. Dediğim gibi siyah paket olduğundan. Arka camlarda karartma var. Arkada da yine halkaları siyah renkte. Şurada da siyah renkte bir detay yapmışlar. Tasarımı tamamlayan. Ondan sonra arkadan çift egzoz buradan görebilirsiniz. Bununla yarın inşallah Sıla yoluna çıkacaklar.
Rengi de memleketimize uyuyor değil mi? Yeşil siyah.
Aynen. Denizli Spor'un renklerinde yeşil siyah A4 ile yarın Sıla yoluna çıkacaklar.
Demin belirttiğimiz gibi 150 PS 2.0 motor bu kapağın altında. Demin dizel demiştik ama benzinli araba.
Aynen, benzinli.
Aynen, inşallah kazasız belasız gitmek nasip olur. Sorun yaşamayız izne giderken. Ne diyelim o gün? İçeri mi geçelim?
Olur. Birazdan içine de göz atarız ama iç kısmına geçmeden önce bagaj kısmını da gösteririz kısaca.
Aynen. Bagajı da gösterelim o zaman hemen.
Bu arada şöyle benzin kapağını da hemen göstereyim size. Şuradan benzin kapağı 95 oktan E10 oluyor burada. Bagajın iç hacmi de A4'te bayağı büyük. Yani bayağı bir eşya alır burası. Şuradan kapağını eşyadan şimdi açılmıyor ama kapağını açtığınızda orada yedek lastik bölmesi var ama bu araçlarda yedek lastik yok. Daha sonra şuradan çekiç veya çekme kancası deniyor herhalde. Bastığınızda yarı otomatik buradan çeki kancası çıkıyor. Bunu böyle yük taşımak istediğinizde buraya, daha sonra bastığınızda tekrardan içine hafiften alıyor. Gerisini manuel olarak sabitleyebiliyorsunuz. İçine geçmeden önce arka kısmını göstereyim size hemen. İç döşemeleri falan deriden kaliteli, karartmalı camlar ve güneşlik var. Daha sonra şu orta bölümde USB şarj ve priz var. 12 voltluk. Şimdi bir de öne göz atalım. Ön tarafa geçerken şurada binerken S-Line logosu var. Ön kapı yine deri kaplama. Buradan camları elektrikli açıp kapatabildiğiniz, arkada çocukların oturduğu yerleri burada elektrikli şekilde kilitleyebildiğiniz düğmeler var. Daha sonra burada ayna ayarları, aynayı ısıtma, otomatik kapanması gibi bazı özellikler var. Şuradan da bagaj kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. Gelin bir de içine göz atalım. İçine geçtiğimizde burada önümüzde Audi'de Virtual Cockpit var. Bunu görebiliyorsunuz. Buradan direksiyondan farklı göstergeleri seçebiliyorsunuz. Ortalama yakıtı şu anda 9.2 litre 100 kilometrede. Burada farklı göstergeler göstermek mümkün. Burada asistan paketlerini bazen gösterdiği ekranlar oluyor. Şurada tork ve hızınızı gösteren göstergeler var. Bunları büyütüp küçültebiliyorsunuz. Sonra deponun ne kadar dolu olduğunu gösteren gösterge. Şu anda depo full herhalde 830 kilometre gösteriyor. Daha sonra direksiyonun kenarında burada far ayarlarını yapabildiğiniz bir bölüm var. Ama otomatik zaten kendi ayarlıyor.
Ortada böyle bir dokunmatik ekranı var. Buradan zaten telefona bağlı şekilde haritayı gösteriyor. Dinlediğiniz şarkıyı vesaire. Ondan sonra burada Audi'de zaten genelde olan ekran, radyo, müzikler bölümü, telefonunuza gelen aramalar veya arama yapmak istediğinizde buradan oluyor. Navigasyonu var. Buradan Apple CarPlay'e bağlanmış şekilde şu anda. Araba ayarları, favoriler, genel ayarlar. Daha sonra ikinci ve üçüncü ekranda da haberler, hava durumu vesaire bu tarz seçenekler var. Burada da ana ekrana dönen düğme. Buradan radyo bölümüne geçiliyor. Buradan müzik, telefon, navigasyon. Şu anda mesela Audi'nin bir park yerine çektik. Oradan çekim yapıyoruz. Burada da bu ekranın haricinde tekrardan Virtual Cockpit'te de haritayı kendinize gösterebiliyorsunuz. Buradan zoom yapıp uzaklaştırabiliyorsunuz da direksiyondan. Daha sonra buralarda dokunmatik ışıklar, güneşlikleri, aynalı, ışıklı. Üst tarafta sunroof'u da var. İstersen güneşliğini bir aç. Böyle sunrooflu. Şu ortada klima ayarları yapabiliriz. Şu anda kapalıydı ses yapmasın diye. Ama açabiliriz de. 22 dereceye ayarlı klima. Burada farklı klima ayarları yapabiliyorsunuz. Start stop düğmesi var. Burada iki tane bardaklık yapmışlar. Işıklandırmalı. Şurada bir USB bağlantısı var. Bilmiyorum belli oluyor mu? Karanlıkta. Burada 12 voltluk priz var. Ondan sonra burada start stop, yani bir trafik ışığına, lambaya geldiğinizde araba durakladığında motoru kapatıp kapatmamasını ayarlayabildiğiniz bir düğme var. ESP off, bunu kullanmazsın herhalde. Burada park sensörlerini aktif edebildiğiniz düğmeler var. Böyle arabanın önünde arkasında park sensörleri var. Geri vites attığınızda da otomatikmen bu zaten bir park yerine girerken uyarıyor sürücüyü. Bu şekilde. Başka?
Otomatik vites.
Aynen, otomatik vites. Vites kolu da baya güzel. Şöyle sürüş moduna Çalıştıralım bir. Burada Dynamic veya Sport'da, Drive'da sürüş modunu alabiliyorsunuz. Sağ yaptığınızda vitesleri küçültüp büyütebiliyorsunuz. Burada mesela sağa geçirdiğinizde M yazıyor. Manuele geçiyor. Aynı şekilde direksiyonun arkasından da vitesleri düşürüp yükseltebilme imkanınız var. Geriye bu şekilde aldığınızda D1 yazıyor şimdi o göstergede. Yani drive otomatiğe geçiyor. Sonra buradan park düğmesi P'ye aldığınızda park halinde.
Aynen, burada telefon doldurma yerleri var tekrardan.
Şu ara bölmede telefonu kablosuz şarj etme imkanınız var ve USB-C oluyor değil mi?
Bir de kablolu. Aynen.
Aynen, USB-C bağlantısı var. Oradan da kablolu da şarj etme imkanınız var.
Evet arkadaşlar, arabamızı tanıttık. Artık yüklemeye geçti sıra. Bu arada burada videoyu bitireceğiz. Bacanağım kamera arkasından çok güzel anlattı bence. Yarın biz yola çıkıyoruz. İnşallah kazasız belasız varmak nasip olur. Bu arada artık videoyu bitirelim. Fazla da uzatmayalım. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.